Şu anda mesela parmağımız bak yine gitti yuvasına. Son bir kez daha. Ama gözümü kesinlikle ondan ayırmıyorum. Ondan önce çekmem lazım. Aksi halde havada bile ısırabilir. Agalena besleyin dediğim arkadaşlar, buna dikkat edin. Ağına dokunmayın. Sakın dokunmayın. Bakın. Bakın. Anında çakar bak. Anında çakar iğneyi. Hiç affetmez. Zehirli de bir örümcek. Sakın hafife almayın. Ayvayı yersiniz. Benden söylemesi. Böyle şey yapmayın sakın. Çok çok büyük bu. Zehir dişlerini görüyorum ben şu anda. Zehirli de bir örümcek. Popülaritesi çok fazla. Popülasyonu Türkiye'de. Kuzey güney hiç fark etmiyor. Her yerde yaşıyor. <coughs> Gelişmiş yuvasından tanıyabilirsiniz bakın. Tünel gibi yuvaları var. Titreşime aşırı derecede hassas.